Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimiz sadaka ve sadakayı cariyenin mahiyeti hakkında olacaktır. Kardeşlerim, sadaka Allah'ın rızasını kazanmak için ihtiyaç sahiplerine yapılan yardımlardır. Sadakayı cariye ise bir ırmağın akışı gibi ölünün ruhuna devam eden, akışı devam eden güzel şeylerdir. Sadaka kişiye rızık olarak verilir. Sadakayı cariyenin de kalıcılığı vardır. Bir insanı yedirirsin, sadaka sadakadır. Bir insana yardım edersin, sadakadır. Sadakayı cariye ise bitmeyen bir akıştır. Mesela köprü yaptırmak, yol yaptırmak, cami yaptırmak, okul yaptırmak gibi. Kardeşlerim, zekat ile sadakanın arasındaki fark şudur. Zekat, İslam'ın beş temel akidesinden birisidir. Farz bir ibadettir. Zengin olan bir mümin senede bir kere malının gelirinin hesabını yapar, zekatını verir. Zekatın konumu ve verilme şekli sadakadan tamamen farklıdır. Zekatta malın üzerinde bir sene geçmesi gerekir ki o malın üzerine zekat farz olsun. Sadakada ise bir malın üzerinden bir sene geçmesine gerek yoktur. Zengin veya fakir olmaya gerek yoktur. Gönül dünyasından kopan herkes kendince bir yoksula, yardıma muhtaç olan insana bir şeyler verir, sadakadır. Zekat bir zengin bir mümin üzerine farzdır. Sadaka ise sünnettir. Sadaka Kur'an'da tavsiyedir. Rabbimiz Bakara suresi iki yüz yetmişinci ayeti cellede şöyle buyuruyorlar. Kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ enfaktum min nefakatin ev nezartum min nezrin fe innallâhe ya'lemuh. Siz mallarınızdan ne sadaka verirseniz veyahut da Allah için nezrettiğiniz halde nezirlerinizi yerine getirirseniz Allah elbette ki bunu en iyi bilendir. Ve mâliz zalimine min ensar. Allah sadaka vermeyerek, Nezrettiği halde nezrini yerine getirmeyerek zalim olan insanlara yardım etmez. Ve mâliz zalimîne min ensar. Allah zalimler topluluğuna yardım etmez. Kardeşlerim, Kur'an'ı değerleri ciddiye almayan, değersiz kılan, onları yapmasam da olur adam sende gibi ertelemeye tabi tutan bir insan Rabbimiz katında zalimdir. Kardeşlerim, sadakanın birinci bölümü normal bir sadakadır. Bir müminin çevresindeki yoksulları görüp gözeterek onlara verdiği bir takım yiyecek, maddi metadır. Sadakayı cariye ise bir müminin hayatında yapmış olduğu kalıcı güzel amellerdir. Bir mümin bir cami yaptırır. O camide namaz kılındığı müddetçe o müminin ameline güzel sevaplar gider. Bir mümin bir mahalleden, bir ormandan, nereden olursa olsun bir çeşme yaptırır, su akıtır. O çeşmeden istifade eden insanlar isterse dua etmeseler dahi o çeşmeyi yaptıran kişinin ruhu muazzez olur, mutlu olur. O çeşmeden su içen kuşlar, kurtlar Rabbimizin varlıklarını sulayan o insanın ruhuna Rabbimiz güzel ameller gönderir. Velev ki o insanın e, dünya hayatında yaptırdığı halde ruhu vefat etmiş olsun. Yani vefat etse bile sadakayı cariyede kalıcı bir akıcılık vardır. Mesela bir insanı yedirirsin, o insanın karnı tok olduğu müddetçe Rabbim sana sevap yazar. Ancak bir okul yaptırırsan, bir çeşme yaptırırsan, bir cami yaptırırsan, Rabbim o camide ibadet edildiği müddetçe yıllar, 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 belki yüz yıllar, o mümin vefat ettiği halde onun ruhuna Rabbim sevap akıtır. Bir köprü yaptıran bir müminin ruhu elbette ki muazzez olur, mutlu olur. O köprüden geçen insanlara kolaylık tanıdığı için. Eğer bir mümin okul yaptırmışsa, o okulda okuyup da topluma faydalı olan, Her insan adına Rabbim o müminin ruhuna güzel ameller akıtır. İşte sadakayı cariyenin kalıcı olması vardır. Normal sadakanın ise kişi ihtiyacını def ettikten sonraki bir hali yoktur. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyuruyorlar ki, İnsan oğlu ölünce tüm amelleri kesilir. Yani bir insan vefat edince onun dünyadaki namazı biter. Artık namaz kılma yok onun için. Bütün amelleri kesilir. Ancak üç ameli hariç ki bunlar sadakayı cariyedir, kesilmez. Birincisi sadakayı cariye halinde olan müminler. Yani mümin bütün varlığını insanların ve canlıların iyiliğine adamış. Köprü yaptırmış, çeşmeler yaptırmış, camiler yaptırmış, okullar yaptırmış ve kendi ruhu ahiret yurdundayken ruhuna kalıcı şekilde akan bir sadakayı cariye edinmiş. Onun ameli öldükten sonra kesilmez. Yaptığı o akıcı sadakalar durduğu müddetçe onun ruhuna Rabbimiz ameli saliha akıdır, sevap akıdır. İkincisi ise faydalı ilim. Bir mümin faydalı bir ilimle kendini bütünleştirirse, okumuştur, iyi bir alim olmuştur, Kur'an'ı hiçbir e, bid'ata dokunmadan anlatıyordur. İnsanları irşad ediyordur, kendine değil Allah'a çağırıyordur. Veyahut da okumuştur, bir doktor olmuştur, İnsanları merhametiyle yoksullara bakıyor, İnsanları ona yaptığı güzel hizmetlerden dolayı Allah razı olsun diyorsa, işte o insan ne yapmıştır? Faydalı bir ilim ortaya koyduğundan dolayı o insanların okutmuş olduğu o insanların kendisine akıcı bir sadakası vardır, akıcı bir güzel ameli vardır. Kardeşlerim, faydalı ilimi sadece dini değerlerle bütünleştirmeyelim. Okumuş, alim olmuş. Okumuş, hoca olmuş. Okumuş, müezzin olmuş değil. Okumuş, doktor olmuş, topluma güzel hizmet ediyor. İşte böyle bir evlat yetiştiren kişi elbette ki akıcı, akıcı bir sadakaya sahiptir.
Okumuş, efendim profesör olmuş, uzay bilimleri profesörü. O İslam ülkesinin ilerlemesine, kalkınmasına yardımcı olmuş. Rabbim işte o insanın buluşundan dolayı da onun amellerini açık bırakır ve o amellere güzel e, sevaplar akıtır Rabbim. Bir de anne ve babasına dua eden salih mümin. Nedir salih mümin kardeşlerim? Öyle bir evlat yetiştireceksin ki senin evladın senden sonra yapacağı bütün güzel işlerden dolayı seni rahmetle andıracak. Ve sana dua edecek, dua ettirecek. Şu delikanlıyı yetiştiren anne babadan Allah razı olsun dedirtecek. İşte bunlar nedir kardeşlerim? Sadakayı cariyedir. Ee, Kur'an'da zekat ibadeti farzdır. Allah Teala zekatı zenginlere farz kılmıştır. Bir zengin müminin zekat verebilmesi için o malının üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. Ancak sadaka ve sadakayı cariye ise sünnettir. Sadakayı cariyenin üzerinden bir yıl geçmesi gerekmez. Sadakayı cariye yoksul insanın üzerine de sünnettir. Zengin insanın, müminin üzerine de sünnettir. Rabbim hiçbir insana sormaz ki sen niçin falancı yere köprü yaptırmadın? Falancı yere e, çeşme akıtmadın? Falancı yere okul yaptırmadın sormaz. Ancak sadakayı cari olduğundan dolayı gönül dünyasından kopan bir ruhani, ruh, ruhani hal ile bu şekilde güzel ameller işleyen müminleri Rabbimiz kalıcı olarak ödüllendirir. Sen niçin çevrendeki yoksulları görüp gözetmedin? Zenginlere sorar ama bizlere sormaz, yoksuluz. Ama biz de kendi çapımızda yoksul insanlara yardım edersek Rabbimiz sünnet olan sadaka ibadetinden dolayı bizim ruhumuzu muazzeb kılar. Yani ruhumuzdaki azabı hafifletir veyahut da amelimizi güzelleştirir. El Fatiha.